Merhaba, ben Esra, 11 aylık Murat'ın annesi. Biz ilk 6 ay Murat'ı sadece anne sütüyle besledikten sonra, 6. ayı da doldurduktan sonra Murat'ı katı gıdaya yavaş yavaş başlatmaya çalıştık. BLW yöntemini uyguladık. BLW yöntemi açıldığı zaman Baby Led Weaning, yani bebeğin kendi kendine ek gıdaya geçiş ya da bebeğin kendi kendine sütten kesme yöntemi deniyor. Burada önemli olan, dikkat etmemiz gereken şey bebeği püreyle ya da kaşıkla, annenin zorlamasıyla değil ama bebeğin kendi kendine yemek yemesini hedef alan ve prensibi bu olan bir ekol. Peki 6 aylık bebek nasıl kendi kendine yemek yer? Tabii ki kendi kendine çok fazla yemek yiyemez. Zaten prensip olarak ilk bir sene sadece anne sütüyle beslenebilir bebekler. 6. aydan itibaren katı gıdayı tanıtma yöntemiyle başlıyoruz. Sebzeleri parmak büyüklüğünde ufak ufak doğrayarak, ya haşlayarak ya da fırında pişirerek damağıyla ezebileceği yumuşaklıkla getirdikten sonra bebeğin önüne koyuyorsunuz ve bebek bütün sebzeleri, farklı farklı dokuları kendi eliyle tanıyarak, kendi ağzına götürerek ve dişleri varsa dişleriyle, yoksa damağıyla ezerek yemeye başlıyor. Burada hedef bebeğin çiğnemeyi kendi kendine öğrenmesi ve yiyebileceğinden büyük parçalar kopardığı zaman onu kendi dışarıya çıkartabilmesi. Tabii ki burada öğürme refleksi önemli. Peki bebeğin boğazına kaçma riski var mı? Evet var. Bu yüzden en önemli iki tane kriter var BLW yönteminde. Birincisi bebeğin kendi kendine oturabilir olması bekleniyor. Eğer 6. ayda bebeğiniz kendi kendine oturamıyorsa başlamayın ve kendi kendine oturmasını bekleyin. İkinci önemli kriter ise her zaman gözetim altında olması. Bebeğin önüne yemeği bırakıp arkanızı dönüp mutfakta iş yapmayın. Bütün dikkatiniz bebeğin üzerinde olsun. İlk 1,5 ay tanıtımı bu şekilde yapıyoruz. Bebeğin önüne sebzeleri koyarak yapıyoruz. Daha sonrasında yaşının da müsaade ettiği sebzeler ve meyveleri tanıştırarak yavaş yavaş bebeği ek gıdaya alıştırıyoruz. Bizim birazcık zorlu oldu. Murat yemeğe çok kolay ısınmadı ek gıdaya. Yaklaşık 10. ay civarında Murat yemek yemeye başladı. 10. aya kadar biz zorlamadık. Ben elimden gelen her şeyi yaptım. Yumurta, omlet, sebze, meyve, yoğurt her şeyi sunduk. Ama kendi pek tadına bakmak istemedi. Ama 10. aydan itibaren sanki bir anda her zaman yiyormuş gibi elini atıp her şeyi bizim gibi yemeye başladı. Böylelikle biz sofraya oturduğumuz zaman eşim, ben ve Murat aynı anda yemek yiyebiliyoruz ve kimse bebeği beslemek için kendi öğününden feragat etmiyor.